Gece Cadıları olarak bilinen Sovyet kadın pilotlar, tarihin en ilginç ve az bilinen sayfalarından birini oluşturuyor. Peki kimdi bu gece cadıları ve nasıl bu unvanı kazandılar? beş yüz seksen sekiz. Gece bombardıman alayı olarak bilinen bu kadın pilotlar, O D Dünya Savaşı sırasında Nazilere karşı inanılmaz bir cesaretle savaştılar. Onların görevi, genellikle gece boyunca düşman hatlarına sızarak hava saldırıları düzenlemekti. Uçakları, gürültüsüz ve hafif olan Polikarpov Po iki çift kanatlı uçaklardı. Bu uçaklar modern hava araçlarına göre oldukça basitti ve bu nedenle düşman tarafından tespit edilmesi zordu. Kadın pilotlar, motorlarını kapatarak düşman hatlarına sessizce yaklaşıyor, bombalarını bıraktıktan sonra hızla geri dönüyorlardı. Almanlar, bu sessiz ve ölümcül saldırılardan öylesine etkilenmişti ki, onları gece cadıları olarak adlandırdılar. Gece cadılarının hikayesi, sadece savaşın dehşetini değil, aynı zamanda kadınların savaşta oynadığı güçlü ve etkili rolü de gözler önüne seriyor. Onların cesareti ve kararlılığı, tarihin unutulmaz anılarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Bu kadınlar sadece düşmanlarına korku salmakla kalmadılar, aynı zamanda geleceğin kadın pilotlarına da ilham verdiler.